Kanalım Yalın Hayat'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle benim de ilk defa deneyimleyeceğim bir tarif yapacağız. Ee, kazak mantısı. Orta Asya'ya ait bir mantı. Tabii bu videoyu çekip atana kadar ki süre zarfında e, bir kısmını buzluğa atmıştım. O buzluğa attığım olanı da pişirdim. E, deneyip sizlerle paylaşabilmek için. Sizi bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle içini hazırlıyorum. İçi alışık olduğumuz mantı içlerinden biraz farklı. Ee, kabıma üç yüz gram kıyma koydum. Havucu küp küp doğruyorum. iki orta boy patatesi de küp küp doğruyorum. Soğanlarımı orta büyüklükte doğruyorum. Bir silme tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptıktan sonra güzelce harmanlıyorum. Ee, tabii kaşıkla başlayan harmanlama işlemi daha sonrasında yoğurmayla bitti.
Ben iki su bardağı su kullandım. Fakat bir miktar hamurum arttı. bir buçuk su bardağı suyla yoğurun arkadaşlar. Bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve alabildiği kadar un. Normal mantı hamuru gibi hafif sert bir hamur olacak. Hamurum hazır. Üzerini streç filmle kapattım. on dakika dinlenmeye alıyorum. Hamuru bezelere ayıracağım. Ben hamur açma makinesiyle açma işlemi yapacağım için bezelerin çok düzgün olması gerekmiyor. Siz elle açacaksanız eğer mantı hamuru inceliğinde açmalısınız. Çok pratik bir mantı. İşten geldiğinizde dahi hızlıca yapabileceğiniz bir e, tarif. Aynı zamanda buharda pişen bir börek gibi. E, bu tarifin içine havuç yerine e, kabak koyanlar da var, tatlı kabak. Ben havuç koymayı tercih ettim. Büyük kareler kesiyorum.
Kapatabileceğim ölçüde iç koyuyorum. Önce bohça gibi kapatıyorum. Videoda gördüğünüz gibi iki ucu birleştiriyorum. Çok basit, çok hızlı bir şekilde bitti yapımı. Pişirmeye geçiyorum. Normalde bu kazak mantısı için kat kat buharda pişirme tencereleri olur. Fakat bende böyle bir tencere olmadığı için yayvan bir fırın kabına sıcak su koydum. Üzerine kevgiri koydum ve sıvı yağ ile yağladım. Mantılarımı yerleştirdim ve bir tepsi ile üzerini kapattım. Toplamda su kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte kırk beş dakikada mantılar pişti. Çıkardığınızda çok beklemeden tüketmenizi tavsiye ederim. Oldukça lezzetli ve besleyici. Bu tabaktaki mantı yaptığım mantının üçte biri. Geri kalanını bir tepsiye streç film serdim. Üzerine mantılarımı koyup dondurdum. Buzdolabı poşetlerine koydum. Pişireceğim zaman da hafif buzu çözüldüğünde iyi yağlanmış kevgire yerleştirip pişirdim. Lütfen iyi yağlandığından emin olun. Buzluktan çıkan da gayet lezzetliydi. Artı o ikinci turda pişirdiğim zaman, yani buzluktan çıkardıklarımı pişirdiğimde de üzerine tereyağında toz biber yakıp dökmüştüm. Bu da bir alternatif. İsteyen o şekilde de tüketebilir ama orijinal tarifinde e, tereyağı biber yok veya yoğurt yok. Tarifimiz bu kadar. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup yorumlarla beni desteklemeyi unutmayınız arkadaşlar. Deneyen tüm arkadaşlarıma afiyet olsun.